Ne yazıyorlar, ne yazıyorlar?
Cari.
Zaten bir şey söyleyeyim mi?
Ya sen şimdi neyse
Cari.
Bu arada ne olduysa
Bu
konuşma diyor ya.
o garibim kızı oldu biliyor musun?
saatten sonra, bu saatten sonra aşk yok. Ticaret.
Bu
Şundan mı?
Seyhan profesyonel kadındır.
saatten sonra ticaretle kursalar büyük
Şubeleri açar.
Meme meme meme.
bir ahlaki çöküş.
Meme.
Bir araya da gelseler karakter olarak korkunç bir çöküş.
Meme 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 meme.
Beni insanların şeyleri ilgilendirmez ama madem birbirinizin yüzüne bakacak bir durumunuz olacaktı, o zaman bunları birbirinize söylemeyecektiniz.
Biraz daha.
Ben kendi adıma söyleyeyim, benim namusumu, şerefimi belden aşağı vurup aileme kadar dil uzatan bir adam, bilsem ki önüme trilyonlar koydu, ne işini kabul ederim ne yanında.
İçmiyoruz ki.
Ben hayatımda saygı duymadığım insanla çalışmadım ya. Bırak emrinde çalışmadım, saygı duymadığım adamla çalışmadım ben.
Senin kocan sana hiç küfür etmedi mi ya?
Niye içsin canım, Allah Allah.
Ya benim kocam bana küfür eder, o benim kocam. Sana küfür edemez ama işte.
O da onun kocasıydı ama.
Hiç alakası yok ya. Yapma sen benimle bir tutma sen de. Sen benim ilişkimle bir tuttun. Şimdi Nihat'ı getiriyorsun buraya hayatım ya.
Ama ne alakası var ya bütün kadınların kocalarına.
Aynı şey değil. Selim olan onlar nereden evli oluyorlar?
Oo.
Saçma sapan şey yapmayın ya.
İmam nikahları var mıydı yok muydu biliyor musun?
Ya boş ver ya. Aynı evin içerisinde kaç yıl beraber hangi sorunu birlikte atlattılar?
Sen biliyor musun imam nikahları var mıydı yok muydu?
Ha, imam nikahı oldu da gitti başkasından çocuk yaptı yani.
İlla resmi mi olacak?
Ne alakası var ya?
Ya ben diyorum ki sana bilemezsin ki ilişkide ne oldu, ne bitti, bilmem ne oldu.
Ben birbirine küfür etmediler. Kadına resmen, çok özür dilerim ama küfür etmek nasıl olur?
Ya ben...
Birine kızdığında bir şey söylersin ama kadının namusunu, ahlakını söyledi ya.
Oo, ay Allah belanı versin, yemin ediyorum. Ahlak dersi verir gibiyiz ya. Ben diyorum ki ahlaksızım, siz diyorsunuz ki orospuluğu bırakın. Bizim hayatımız böyle diyorum, gerçekleri söylüyorum.
Ama bırak canım, bir yerden sonra bırakmak lazım diyoruz.
Ben de diyorum ki işte bir yerde de bir çizgisi olması lazım insanın.
Ay ya ben yalan mı söylüyorum?
O EYT'yi bekliyor.
Evet, bekliyorum.
<laughs> Hayır, EYT. EYT. Hocam daha var. Daha var.
Bir dakika, şunu söyleyeyim, konuyu bitirelim.
Of. Ayşe'cim sen de ne diyeyim, ne anlatayım aşkım, ne diyeyim burada? Bunları mı şey yapalım? Tabii ki karşıt görüş vereceğiz birbirimize. Güzel kardeşim, lokumum, tatlım, tulumba tatlım, ne edeyim?
Ne kadar güzel iletişim kuruyorsun.
Kadayıfım.
<laughs>
Benim en sevdiğim tatlının ne olduğunu biliyor musunuz?
Terk
Ve?
Kerrane tatlısı.
Çok seviyorum. Ben de halka
Hadi abi gir sen.
Allah belamı versin.
tatlı.
Bak.
Efendim Selami Şahin belgeseli birlikte devam ediyoruz.
Bak giriyorum bak, açıyorum, alıyorum bak, kaldırıyorum.
Ama ben size şunu
Devrim
Giriyor.
söylüyorum.
niteliğindeki şarkı sözleriyle,
Gel avut gönlümü bir akşamüstü, aşk bahçende bir gül idim, ömrümü ömrüne katabilirim.
laf esprisinin imparatoru oluşuyla,
Yavrum ne alakası var? Burada seninle program yapmaya geldim. <laughs> Maşallah oğlum sen bu akılla.
Alışmak sevmekten daha
önce şarkılarıyla kendisini alıştırıp,
hala belalı.
sonra kendisini belalı ilan edişiyle, Türkiye'nin en güzel kadınlarıyla aşklar yaşayışıyla,
Aşkın kanunu
aşkın kanununu yeniden yazan,
Tapılacak kadın,
tapılacak kadınlara boyun eğen,
özledim tenini,
sonra hepsini özleyen,
değerini bilmedim,
değerini bilmeyenlere en sert cevabı veren,
yalancısın
ardından sinirlenip yalancısınız diyen, galaktik üçlemenin son ismi, rakıyla hat-trick yapan, orucunuzu neyle açıyorsunuz sorusuna anahtar cevabını veren, sözleri ve esprileri tartışılsa bile müzisyenliği tartışılmaz olan bir aşk adamın hikayesi bu.
Ben sevdalı, sen belalı.
Her yönüyle olay olan usta isim 1947 yılında Hatay'ın Yoncakaya köyünde doğar. Altı kardeşin dördüncüsüdür. Annesi Mısırlı bir ev hanımı, babası ise gece gündüz inşaatlarda çalışan bir inşaat işçisiydi. Çocukluğu maddi sıkıntılar içinde geçer Selami'nin. Babasının inşaattan kazandığı parayla 8 kişiye bakması çok zordur. Bu yüzden 6 kardeşin hiçbiri okulu tamamlayamadan iş hayatına atılmak zorunda kalır. 13 yaşına kadar Hatay'da çalışır Selami. Sonra ise Antakya, İskenderun, Ankara, Adana ve İstanbul'da pamuk ırgatlığı, bulaşıkçılık, komilik, garsonluk, ütücülük ve inşaat işçiliği gibi birçok zor işte çalışır. Ardından bir plakçıda tezgahtarlık yapmaya başlar. Selami Şahin çocukluğunu ve zor geçen yıllarını şöyle anlatır. Çevremdekiler senin sesin çok güzel, bir gün şarkıcı olabilirsin dedi. Ama nota, müzik nedir bilmiyorum. Sadece köyde kendi kendime kaval çalardım. Bana söylenen bu sözlerin üzerine şarkıcı olmak umuduyla köyümden ayrılıp şehir şehir gezmeye başladım. 13 yaşındaydım. Üstü kapalı bir kamyona binip Antakya'ya gittim. Cebimde 5 kuruş para yoktu. Antakya'ya varınca hemen iş aramaya başladım. Kirin ve pasın içinde ekmek parası kazanmak için çok çalıştım. Ama baktım ki şehir şehir gezmekle şarkıcı olunmuyor, hemen İstanbul'un yolunu tuttum. Elimde tahtadan bir bavul başladım iş aramaya. Bulamadım tabii. İlk gece buz gibi soğukta Taksim Parkı'nda yattım. Ertesi gün Beyoğlu'nda Şato Otel'de çalışmaya başladım. Gömlek yıkadım, ütü yaptım, tuvaletleri dahi temizledim. Otelin en üst katında eski eşyaların yığılı olduğu tozlu bir oda vardı. Oraya yorgan atıp geceleri orada uyudum. Ama çok az para kazanıyordum. Orayı bırakıp komilik yapmaya başladım. Bir süre sonra ise beni işten çıkardılar. Evim olmadığı için Gülhane Parkı'nda 3 gün kaldım. Çöp kutularından ekmek toplayıp onlarla karnımı doyurdum. İnanın çok acı günler yaşadım. Ama sonra kafama tak etti. Artık dayanamayacaktım. Tüm eşyalarımı toplayıp plakçıların olduğu yere Doğu Bank İşhanı'na gittim. Orada Recep Dengi'nin sahibi olduğu plak şirketinde işe girdim. Harıl harıl çalışırken bir gün müzisyenlerin geleceğini ve birlikte yemek yiyeceklerini duydum.
Şans ayağıma gelmişti. Yemek sırasında yanlarına gidip bana plak yapabilir misiniz? Sesim çok güzel. Yoksa işten ayrılacağım dedim. Daha çok küçüksün, nota dahi bilmiyorsun. Ama sesini bir dinleyelim dediler. Gurbette ömrüm geçecek diye bir türkü okudum. Şarkıdan sonra hepsi ayağa kalkıp beni alkışladı. Sesimi çok beğendiler. Böylece sanat hayatım başlamış oldu.
En iyi dostum hiç kimse.
Selami Şahin 1966 yılında sözü Göksel Orhon'a, bestesi İrfan Özbakır'a ait olan Zeynep'im isimli ilk plağını yaptı. İkinci plağı ise Orhan Gencebay'ın bestesi olan Sabır Taşı oldu. 2 ayda 500 bin satılan bu plak Selami Şahin'i birden şöhretler arasına soktu. Ama yapımcılar Selami Şahin'e kazık atmış, satışların karşılığı olarak ona sadece 1250 lira vermişlerdi. Daha sonra yaptığı plaklardan da para alamayan Selami Şahin müziğe ara verdi. Tekrardan garsonluk yapamazdı. Bu yüzden beste yapmaya karar verdi. Müzik bilgisini geliştirmiş, sanata dair hemen hemen her şeyi öğrenmişti. Tam beste yapmaya karar verdiği sırada aşık oldu Selami Şahin. Bu da üzerine tuz biber oldu. Sen Mevsimler Gibisin isimli şarkıyı aşık olduğu kadın için besteledi. Ancak nota bilmediği için bestelerini satamıyordu. Özel ders alacak parası da yoktu. O da kitaplardan yardım alarak kurcalıya kurcalıya notaları öğrendi. Sen Mevsimler Gibisin şarkısının her şeyini tamamladıktan sonra piyasaya sürdü. Ve bu beste 1975 yılında 4. Altın Kelebek'te yılın şarkısı ödülünü kazandı. İşte bu şarkıyla birlikte Selami Şahin besteleri arka arkaya gelmeye başladı. Artık bir beste makinesine dönüşmüş, şöhretini de ülke sınırlarının dışına taşımıştı. Onun bestelerini onlarca sanatçı seslendirdi.
Gelmedin göz bebeğim, can yok.
Kendi plak firmasını da açan Selami Şahin'in hakkında o dönem çıkan haberde şunlar yazıyordu. Selami Şahin artık plaklarını kendi firmasında yapacak. Başkalarına çalışmaktan çok sıkılmış. Usta sanatçı ilk denemesini önümüzdeki günlerde yapacak. Ve şöyle diyor. Bestelerin hepsi kendime ait. Sözlerini de ben yazdım. Stüdyoda bile sazları ben yönettim. Tüm stüdyo masraflarını ben karşıladım. Bir tek baskı ve plak kapağının masrafları kalıyor. Öyleyse ben neden patron olmayayım dedim. Böylece plak firmamı açmaya karar verdim.
Ya sensiz, ya seninle ya sensiz.
300'den fazla besteye sahip olan Selami Şahin bugüne dek 15 tane 45'lik plak, 8 adet 33'lük plak, 10 adet kaset ve CD yaptı. Birçok şarkısı dillere pelesenk, gönüllere derman oldu. Unutulmazlar arasına girdi. Alışmak sevmekten zor. Ben bir tek kadın sevdim. Ben sevdalı sen belalı. Bulamazsın.
Gitme Sana Muhtacım, Özledim, Seni Sevmediğim Yalan, Seninle Başım Dertte ve daha onlarcası listelerde aylarca zirveden inmedi. Selami Şahin'in birçok şarkısı dizi ve filmlerde de kullanıldı. Bu sayede sinema sektörüne de adım atan Selami Şahin birçok filmde oynama fırsatını buldu. 1970'te Köyün Beş Güzeli, 1981 yılında Sevda Karaca ve Yalçın Gülhan'la Bağrımdaki Ateş, 1985 yılında Deniz Akbulut'la Kaderi Zorlama, 2002 yılında ise Mumya Firarda filmlerinde rol aldı. Selami Şahin zirvede olduğu yıllarda aşk hayatıyla da birçok kez gündeme geldi. Bu aşklardan en popüler olanlarından biri 1975-1978 yıllarında Meral Zeren'le yaşadığı ilişki olur. O dönem magazin dergilerini süsleyen bu aşk sadece 3 yıl sürmüştü. Ve yıllar sonra Meral Zeren, Selami Şahin'le olan aşkını ve bitiş hikayesini şöyle anlatacaktı. Selami ile çok güzel bir nişanlılık dönemi geçirdik. Ama bazı aşklar filmlerdeki gibi mutlu sonla bitmiyor. Ben o yıllarda Maxim Gazinosu'nda sahneye çıkıp program yapıyordum. Selami her zamanki gibi o gece de beni seyretmeye gelmişti. Yanında da Bülent Ersoy vardı. Fırsatını buldu. 1970'te Köyün Beş Güzeli, 1981 yılında Sevda Karaca ve Yalçın Gülhan'la Bağrımdaki Ateş, 1985 yılında Deniz Akbulut'la Kaderi Zorlama, 2002 yılında ise Mumya Firarda filmlerinde rol aldı. Selami Şahin zirvede olduğu yıllarda aşk hayatıyla da birçok kez gündeme geldi. Bu aşklardan en popüler olanlarından biri 1975-1978 yıllarında Meral Zeren'le yaşadığı ilişki olur. O dönem magazin dergilerini süsleyen bu aşk sadece 3 yıl sürmüştü. Ve yıllar sonra Meral Zeren, Selami Şahin'le olan aşkını ve bitiş hikayesini şöyle anlatacaktı. Selami ile çok güzel bir nişanlılık dönemi geçirdik. Ama bazı aşklar filmlerdeki gibi mutlu sonla bitmiyor. Ben o yıllarda Maxim Gazinosu'nda sahneye çıkıp program yapıyordum. Selami her zamanki gibi o gece de beni seyretmeye gelmişti. Yanında da Bülent Ersoy vardı. Birlikte aynı masada oturup muhabbet ediyorlardı. Ben programı bitirdiğim halde Selami Bülent Ersoy'un yanından ayrılmadı. Oturmaya devam ettiler. Ben de Selami'ye çok kızıp eve gittim. Gece saat 2 gibiydi. Selami eve geldi. Biraz oturduktan sonra tekrar gideceğini söyledi. Onun bu hareketine çok sinirlenip nişanı bozdum. Benim nişanlım o saatten sonra yanımda olmalıydı. Selami o dönemlerde kadınlara biraz düşkündü. Yani çapkındı. Ancak altın gibi bir kalbi vardı. Onun hakkını yemek istemem. Bana çok değer verdi. O şimdi benim için geçmişte kalan çok iyi bir dost. Diğer bir aşkı da Seyyal Taner'le oldu. O dönemlerde Seyyal Taner, Selami'nin yeni bestelerini dinlemek ve kendi planla kullanmak için Selami Şahin'in yanına gitti. Bu karşılaşmadan yeni bir aşk doğdu ve bu iki isim 5 ay boyunca birlikte yaşadılar. Bu aşk Selami Şahin'e Büyük Mesele isimli şarkıyı yaptırdı. Aşık olunca en güzel şarkılarını yapıyordu.
Yo ben bu akşam dayanamıyorum, kalbim duracak. Oh.
Seyyal Taner'le ayrıldıktan bir hafta sonra ise Nilgün Atılgan'la yeni bir aşka yelken açtı Selami Şahin. Selami Şahin Nilgün Atılgan için Nazar Boncuğu isimli şarkıyı besteledi. Ancak bu ilişki de kısa sürmüş ve ayrılmışlardı. Selami Şahin vefalı bir insandı. Nilgün Atılgan 2002 yılında trafik kazası geçirip hayatını kaybettiğinde sanat dünyasından kimse cenazesine gelmemiş, yalnızca Selami Şahin icabet etmişti. Nilgün Atılgan'dan sonra Şahin Deniz isimli bir mankenle fırtınalı bir aşka başladı Selami Şahin. Ancak bu aşk da sadece 8 ay sürebildi. Bu aşktan da hayır gelmeyince bir süre kabuğuna çekilip mesleğine odaklandı. Ama aşk olmayınca beste de yapamıyordu. Bu bunalımdan kurtulmak isterken Serpil Çakmaklı ile tanıştı ve onunla bir yıl süren bir beraberlik yaşadı. Bu aşk adamını nikah masasına oturtan ilk isim Nil Alpay oldu. 1981 yılında dünya evine giren çift daha öncesinde 2 yıl nişanlı kalmışlardı. Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nde gerçekleşen nikaha sanat camiasından neredeyse kimse katılmadı. O günleri Ses dergisine şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Nil'le birbirimizi öyle çok seviyorduk ki kesinlikle evlenmemiz gerekiyordu. Herkes beni evlilikten kaçan, nikah memuruna düşman biri zannediyordu. Benim yakın dostlarım herhalde benim evlenmemi kabul edemedi. Bu yüzden de nikahıma pek gelen olmadı. Belki de pek çoğu inanmamıştır. Yüksek dozlu aşkla başlayan bu evlilik birkaç yıldan fazla sürmeyecekti maalesef. 1984 yılında ise Şey dergisinde çıkan haberde şunlar yazıyordu. Dış yaşama, gece alemine ve sevgililerine düşkünlüğüyle tanınan Selami Şahin, bir kız bulup evleneceğim, evimin erkeği olacağım dese de kimse inandıramadı. Ama hayallerinde yaşattığı karısı için şimdiden ev döşeyip araba alınca inanmayanlar bu duruma çok şaşırdı. Daha önceki beraberliklerinde bekar hayatından farklı bir hayat yaşamamış olan Selami Şahin yepyeni kararlar almanın sevincini yaşıyor. Hem bir araba alıp hem ev döşeyen sanatçı hayallerindeki kadını bekliyor. Şöyle diyor Selami Şahin: ben kadın aramıyorum. Dört yanım beni isteyen kadınlarla dolu. Ben beni bana kazandıracak ve beni kendisiyle paylaşabilecek bir kız arıyorum. Evimin her işini yapacak, bana kazak ve sevgililerine düşkünlüğüyle tanınan Selami Şahin, bir kız bulup evleneceğim, evimin erkeği olacağım dese de kimse inandıramadı. Ama hayallerinde yaşattığı karısı için şimdiden ev döşeyip araba alınca inanmayanlar bu duruma çok şaşırdı. Daha önceki beraberliklerinde bekar hayatından farklı bir hayat yaşamamış olan Selami Şahin yepyeni kararlar almanın sevincini yaşıyor. Hem bir araba alıp hem ev döşeyen sanatçı hayallerindeki kadını bekliyor. Şöyle diyor Selami Şahin: ben kadın aramıyorum. Dört yanım beni isteyen kadınlarla dolu. Ben beni bana kazandıracak ve beni kendisiyle paylaşabilecek bir kız arıyorum. Evimin her işini yapacak, bana kazak örecek ve beni tamamlayacak bir kadına ihtiyacım var. Bu açıklamalardan sonra Didem Hanım'la tanışır Selami Şahin. Aradığı aşk tam karşısında Didem Hanım'ın kalbindedir. Ve ömürlük aşkı olacağı Didem Hanım'la 1985 yılında dünya evine girer. Bu mutlu evliliğinden Lider, İrem ve Emirhan adında 3 çocuğu olur.
Artık sanat için bile olsa öpüşmez Selami Şahin. Karısına olan sevgisini ve sadakatini her seferinde gösterir. Yıllar onu Didem Hanım için hazırlamıştır adeta. Eşiyle tanışma hikayesini ise şöyle anlatır. Didem Hanım'la 1984'te Gar Gazinosu'nda tanıştık. Kadınlar matinesi vardı. Kapının önü kuyruk olmuştu. Fotoğraf imzalıyorum. Didem Hanım gelip imzalı fotoğraf istedi. Onu gördüğüm an içime ateş düştü. Adını sordum ve yanağınızdan öpebilir miyim dedim. Annem kızar dedi. Fotoğrafın arkasına telefon numaramı yazdım. Bir hafta sonra aradı. Caddebostan'da görüşmek üzere sözleştik. Oturdum bekliyorum. Bir kadın geldi. Meğer annesiymiş. Kızımdan uzak durun. Sanatçıya kız vermeyiz. Aldatır dedi. Sonra taksiye bindi. Annesini takip edip oturdukları apartmanı buldum. Sonra Didem'le görüşüp çay içtik tabi. Biraz zaman geçtikten sonra Didem'i istemeye gittik. Babası Didem'i çağırdı. Sen bu adamı istiyor musun dedi. Cevap alamayınca yine sordu. Ancak ikincisinde de cevap alamadı. Ardından babası cevap vermiyorsan bu adamı istiyorsun. O halde verdim kızı gitti dedi. Didem daha 16 yaşındaydı. Selami Şahin aşkları ve bestelerinin yanında güzel dostluklar ve anılar da biriktirmişti. Bir röportajında Zeki Müren'den şöyle bahsetti. Didem'le nişan yüzüklerimizi Zeki Müren takmıştı. Benden en az 50 şarkı okudu. Bana son olarak şu an iyi değilim, yataktayım. Kendime geleyim, seninle buluşmak istiyorum. İyileşirsem Özledim şarkısını bana verir misin dedi. Emrin olur dedim. Bir hafta sonra vefat etti. Selami Şahin, Sezen Aksu'yu da ilk keşfeden isimlerden biriydi. Bu keşfini şöyle anlatacaktı. Galatasaray Tünel'de Grafson stüdyosu vardı. Çalışırken bir arkadaş geldi. Müsaitsen İzmir'den Sezen Hanım geldi. Sesini dinlemek istiyoruz dedi. Ben de yemek yiyecektim. Ama birden sazlar geldi ve ortam kuruldu. Sezen şarkıyı okumaya başladığında yemeği falan bırakıp ayağa kalktım. Ve hemen bu kızla anlaşma yapın dedim.
Ne olur sevgilim biraz daha kal.
Yorumcu, besteci ve söz yazarı olarak devam eden sanat hayatına sanat yönetmenliği ve vokal koçluğunu da eklemişti Selami Şahin. Şimdilerde 75 yaşında olsa da üretmeye, çalışmaya ara vermeden devam ediyor. Ve hala birçok şarkıcı onun besteleri sayesinde zirvede kalıyor. Tahta bavulla İstanbul'a gelip zirveye oturan, eğlenceli kimliğiyle şov programlarının vazgeçilmezi olan, yaptığı bestelerle yüreklerimizi şaha kaldıran, ne kadar yıl geçerse geçsin unutulmayan ve ölümsüzler arasına giren bir Selami Şahin geçiyor bu hayattan. Devrim niteliğindeki şarkı sözleriyle,
Gel avut gönlümü bir akşamüstü, aşk bahçende bir gül idim, ömrümü ömrüne Katabilirim.
Laf esprisinin imparatoru oluşuyla,
Yavrum ne alakası var? Burada seninle program yapmaya geldim. <laughs> Maşallah oğlum sen bu akılla.
Alışmak sevmekten daha
önce şarkılarıyla kendisini alıştırıp,
hala belalı.
sonra kendisini belalı ilan edişiyle, Türkiye'nin en güzel kadınlarıyla aşklar yaşayışıyla,
Aşkın kanunu
aşkın kanununu yeniden yazan,
tapılacak kadın,
tapılacak kadınlara boyun eğen,
özledim tenini,
sonra hepsini özleyen,
Ay, evet kanka.
değerini bil.
Konuşacağım bir gün.